Herkese merhabalar. Merkür ve Jüpiter gökyüzünde gayet aktif bugün. Uzun lafın kısası Plüto ve Satürn'le olan kareleri yüzünden, özellikle de üçgenleri yüzünden bugünün en önemli sorusu ne zaman ve nerede öyle bir yemin ya da söz ettim ki bugün benimle başarım, bugün benimle sevgilim, bugün benimle kariyerim arasına giriyor. Hayatımda bir şeyler yürümüyor, ilerlemiyor, bir yerde bir blokaj var ama ben ne kadar baksam da göremiyorum. Çünkü bilmiyorum. Çünkü bugün Ay ve Venüs kavuşumu var Terazi burcunda. on birinci evde, bu yüzden bizlere bunu gösteriyor. Özellikle de tema Plüto, yani güç. Gücümü nerede bıraktım? Gücümden nerede vazgeçtim? Gücümü nerede püf, attım ve değersizleştirdim? Bir nevi sorumuz bu. Evet, destelerim ve ben gayet hazırız. Sizler de buradasınız. Benim rehberlerim burada. Sizin rehberleriniz de burada. Haydi derin bir nefes alalım o zaman. Bugün Perşembe, Jüpiter günü. Bakalım kariyerin gezegeni, kendimizi parlattığımız, parlak hissettiğimiz alanların, yerlerin gezegeni Jüpiter bizlere neler neler söylemek ve bizlerle neler paylaşmak ister. Her zamanki gibi üç Oracle ile başlayacağım. Melek destesinden ve klasik tarot destesi, geleneksel değil, klasik tarot destesi Rider Waite ile de açıklamalarını alacağız. Evet, deste hazır. Bir de tütsüden geçirelim. Bakalım bugünün Jüpiter'in bizim özellikle kariyer alanındaki gücümüz, kazanma yeteneğimiz ile ilgili bize ne bilgiler getirmek ister sevgili Jüpiter Perşembe gününde. Birinci melek kartımız Masumiyet. Masumiyet. İkinci melek kartımız doğru zamanlama. Üçüncü melek kartımız da kendini hizmetine odakla. Başak sezonunda daha iyi bir kart gelemezdi. Şaşırmadık da zaten bu mesaja. Birinci melek kartımız diyor ki kendine de başkalarına baktığın masumiyet penceresinden, çerçevesinden bakmaya çalış. Masum olduğunu unutma. Evet, pek çok insan blokajlardan e, ya da güç engelinden bahsettiğimiz zaman hemen kendisini suçluyor. Ha, bir yerde blokajım varmış, bir yerde bir şey yapmışım. Hmm, gerek yok. Başka zaman ve mekana da ait olabilir az önce dediğim gibi.
Um, ikinci melek kartımız diyor ki doğru zaman bu zaman. Ne, ne için doğru zamanı bekliyorduysan o geldi burada. O istediğin şeyin niyetine girip çok güzel bir şekilde olması için elinden geleni yapmaya başlayabilirsin. Şimdi bugün ilk adım atabilirsin. İlk adım atmak illaki o işi gidip yapmak anlamına gelmek zorunda değil yalnız. İlk adım atmak günlüğüne bir cümle yazmak da olabilir. Ya da niyetine girerek kapıyı açıp güzel enerjileri içeri almak için kapıyı açıp kapatmak da olabilir, değil mi? Anadolu'da çok yaptığımız çok eski bir gelenektir. İyi bir haber almak istersek eğer kapıyı birkaç kere açıp kapatırız böyle iyi haberlerin gelmesi için böyle bir hoş gelin, içeri gelin, buyurun falan onları bir buyur ederiz böyle kapıyı açıp kapatarak birkaç kere. Bu da bir başlangıç olabilir. O çok istediğin, çok e, beklediğin şey için. Üçüncü kartımız da Başak sezonu tabii ki diyor ki sen kendini yapman gereken şeye ver, kulluk görevlerine ver, hizmetine ver. Gerisini de çok kontrol etmeye çalışma bakalım. Ama acaba bunu derken ne demeye çalışıyor? Rider Waite destesi bunu bize güzelce açıklayacak. Merhabalar Süleyman, hoş geldin. Bu okuma da geldi. Masumiyet. Masumiyet kartımızı. <laughs> Birinci kartı büyücü, ikinci kartımız tılsım ikilisi, üçüncü kartımız ise dünya. Hepsini açıp daha sonradan başlayacağım. Ee, doğru zamanlama. Doğru zamanlamayı demek ki kutlarsak daha hızlı gelecek. Arkadaşlarımızla paylaşırsak neyi beklediğimizi, beklentimizin ne olduğunu, çok güvendiğimiz iyi arkadaşlarımıza, kupa üçlüsü tarzı arkadaşlarımıza eğer söylersek neyi beklediğimizi bize gelme olma ihtimali çok daha fazla. Bugün sinerji yükseltecek kesinlikle pek çok beklentiye ulaşmayı. Okumanın ortasına tarot öğrenciler için okumanın ortasındaki kart değnek ası ve kupa kraliçesi. Üçüncü kartımız sen kendini hizmetine ver. Gerisine çok karışma, sen kendinle ilgilen diyordu. Onun tarot kartları muhakeme, son yargı kartı. Kılıç dörtlüsü bize adeta hatırlatıyor. Ee, ve tılsım dokuzlusu destenin altında rehberlerin sen bunu sormadın ama yine de bunu bilmelisin dediği mesajlar var. Tılsım kralı, şeytan, kader çarkı, kupa beşlisi, değnek beşlisi, kılıç yedilisi ve kupa dörtlüsü. Bayağı bir yoğundu destenin altı da. Ve çok kadersel olaylar var orada. Evet, biz bunları sormadık ama bunlar geldi. Kesinlikle de öyle oldu yani. Bunları apayrı bir akuma neredeyse rehberlik kısmı. Okey, ana kısma gelelim. Masumiyet. Büyücü diyor ki, buradaki birinci kartlarımızı hatırlıyorsanız büyücü, tılsım ikilisi ve dünya kartlarıydı. Büyücü kartı diyor ki bir şeyi çok istemişsin zamanında ve bugün neredeyse bunu o zaman niye istemiştim ben ya diye pişmanlık duyup duyupla du, duymakla duymamak arasında bir yerde kalmışsın sanki.
Yani bu şey olabilir mesela. İşte çocukken e, sana evlenecek misin diyen herkese dedin ki hayır evlenmeyeceğim. Ben hayatım boyunca bekar kalacağım. Kimseyle evlenmeyeceğim dedin. Şimdi de evde kaldım diye üzülüyor musun? Çocukken hayalin buydu, evlenmemekti. Hiçbir kadına ya da erkeğe boyun eğmemekti. O yüzden bugünün teması başka zaman ve mekanlarda ettiğimiz yeminler ve sözler. Aklıma gelen örnek nedense buydu. Çünkü ben bunu yaptım galiba o yüzden. <laughs> Çocukken ne zaman evlenecek misin, ne zaman evlenecek, kimin dediklerine diyordum, gidin başına evlenmeyeceğim ben, birlikte yaşayacağım. Ee, birlikte yaşıyorum, evli değilim. <laughs> Ve dünya kartı diyor ki senin bu zamanında istediğini unuttuğun şeyle savaşıyor olman bugün istediğin ve arzuladığın her şeye ulaşmana büyük bir engel oluyor. Kendi gerçekliğini ve kim olduğunu görüp kabul etsen çok daha şugar olurdu hepimiz için. İkinci melek kartımız doğru zamanlama diyordu. Neyi düşünüyorsan onun için doğru zamanlama. Eğer birileri vardıysa içimizde oturup bekleyen doğru zamanı gelsin de o zaman yaparım, akıştayım, işaret gelince başlangıç yapacağım, başlayacağım diyenlerimiz varsa eğer bu işaret o işaret, bugün o gün, şu an içinde bulunduğun zaman doğru zaman, doğru zamanlamaya geçmişsin, doğru zaman bilincini artık kesinlikle edinmişsin çünkü. Bu yüzden çok güzel bir başlangıç geliyor dediğim gibi, çünkü doğru zamanı anlamışsın. Doğru zaman bilinci ne demektir? Doğru zamanda doğru yerde olmaktan tut da bir yerde tıkanıp kaldı mesela trafikte bir şeyde trenin bozulduğunda ya niye burada dağ başında kaldım Allah kahretsin tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bunu bile dememektir. Doğru zaman bilinci, ben buradaysam burada olmam gerekiyor demek ki. Ben bugün hiçbir şey yapmıyorsam demek ki bugün hiçbir şey yapmama gerek yok demektir. Doğru zaman bilinciyle sana gelen bu güzel başlangıcı, bu güzel başlangıç kesinlikle senin, bu güzel başlangıç kesinlikle senin ve arkadaşlarının da bildiği çok arzulanan bir şey muhakkak ki. Çok arzuladığın bir şey bu senin. Şimdiden bunu arkadaşlarınla paylaşmışsın. Çok güvendiğin insanlarla ya da paylaşmalısın, eğer yapmadıysan da paylaşmalısın. Neden biliyor musun? Çünkü bu değnek asının önündeki tek engel Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi kim midir? Çok düşünen bir kadındır. Aşırı derecede düşünür. Herkesi düşünür. Her şeyi düşünür. Elindeki kupanın yansımasından kendisini zaten sürekli görüyor. Ve sürekli zaten muhakeme, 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 muhakeme yapıp duruyor. Burada demem o ki arkadaşlarından alacağın destek senin böyle biraz ince eleyip sık dokuyucu olmanı engelleyebilir. Şu anda unutmayalım, Başak sezonundayız. Hepimizin üzerine çöken bir detaycılık ve mükemmelliyetçilik var zaten. E sen buna zaten doğal olarak yatkın bir insansan Kupa Kraliçesi bu etkiyi çok daha fazla büyütüp yükseltebilir.
Böylece de bu başlangıcı, çünkü bu başlangıç çok hızlı bir şekilde gelecek bu başlangıç. Vup diye gelecek fakat etkisi çok uzun sürecek. Bunu bir fidan olarak düşünün. Bu, bu bir kupa değil, bu bir tane tılsım değil, bu bir başlangıç sadece değil. Devamı gelecek. Bu uzun yıllar sonra hala bunu yapıyor olabilme ihtimalin çok yüksek. Kendi duygularının baltalamasına uğramak istemezsin. Ben sana söyleyeyim. Ne mi öneriyorum? Her zamanki gibi önerdiğim en önemli ilaç bence bu dünyadaki. Çünkü ben bir kova burcuyum. Benim için en önemli ilaç bu dünyada sinerji. Sinerji yapmanızı öneriyorum. En azından çok güvendiğiniz, kalpten sevdiğiniz insanlara paylaşın, anlatın bu arzunuzu, isteğinizi, bu dileğinizi ki böylece başlangıç daha çabuk gelsin, daha uzun süre kalsın ve bizi hiç sıkmadan. Çünkü arkadaşlarımız bize müdahale eder. E, gönlünü kabartma, gönlünü karartma. İstediğin gün olmadı diye olmayacak demek değil. Başını dik tut. Hadi bakalım elemine kaldır deyip seni motive edebilirler. Böylece başlangıcın çok daha hızlı ve çabuk ve daha güzel gelebilir. Bunu da unutmayalım. Sinerji bence bir mucize yani. Cidden sinerjini yapamayacağı şey yok bu dünyada. Üçüncü melek kartımız dedi ki her şey çok güzel, hoş babes. Ama sen kendini hizmetine odakla. Geri kalanını fazla bir düşünme, kafanı yorma şimdilik. Bunlar uzak ihtimaller. Son yargı kartı burada. Bunu sana meleklerin söyleme sebebi atasal bir konuya yakın zamanda rastlayacak olman bence. E, atalarla ilgili bir blokaj olabilir, bir hayır duası olabilir. Muhakkak bu yola çıkmadan, bu başlangıcı yapmadan önce alman gereken. Ama atalardan ya bir hediye ya bir ders, bir şey. Bence o yüzden bu seni uğraştırabilir eğer elin meşgul olmazsa, aklın bununla ilgileniyor olabilir. O yüzden elini meşgul etmek, özellikle de hizmet etmen gereken alana doğru e, e, ilerlemek çok daha iyi olur. Benim için altıncı evim boğa. Bu yüzden ben böyle hissettiğim zamanlarda ilk döneceğim kişiler elimle seçtiğim ailem. Elimle seçtiğim ailem. Anne olarak, baba olarak, kardeş olarak, abla olarak, abi olarak alıp kabul ettiğim insanlar benim için bu insanlar. Bana her zaman bu noktada yardımcı olacak insanlar. Çünkü altıncı evim, hizmet evim boğa bu yüzden. Kılıç dörtlüsü hatırlatmak istiyor. Daha önce de böyle bir duruma gelmiştin. Daha önce de böyle sıkışmıştın. İyi hatırlamaya çalış. O zaman nasıl kurtardın kendini? Çünkü kılıç dörtlüsündeki asılı olan kılıçlar kesinlikle kazanılmış savaşların seceresi. Sen bugüne kadar hangi savaşları, hangi şartlar altında kazandığına hiç gidip baktın mı? Hiçbir Son yargı kartındaki gibi oturup onları bir hatırladın mı? Onların bir müsvedde kağıda en azından bile olsa yazmaya çalışıyor. Ne yaptın ve nasıl oldu? Seni başarıya ne ulaştırdı? Belki böyle bir muhakeme çok iyi gelebilir bu dönemde senin için. Seni atalarından ayıran noktalar nelerdir? Atalarının korkularını neden taşımana gerek yok? Sen ne gibi döngüleri bitirmeye geldin? Hizmetinin alanı nedir bu açıdan? Sonuç kartımız ise tılsım dokuzlusu. Ayakların yere sağlam basarsa eğer, o zaman tılsım dokuzlusundaki kişilik kadar kendini güvende ve iyi hissedebilirsin. Bütün destedeki herkes bu kişiyi kıskanır der kitaplara yer alıp okursanız. Çünkü gözlemlendiği üzere destenin üzerindeki her bir insan o temsil ettiği dönemin kıyafetini e, ya da yaptığı mesleğin kıyafetini giymiştir. Muhakkak o üniforma gibi olan kıyafetini giymiştir. Ama tılsım dokuzlusu üzerine ona uymayan kat kat büyük gelen kıyafetler vardır üzerinde. Çünkü takmıyor. <laughs> Takmıyor. Kimseyi takmıyor. Bana kimse söyleyemez ne giyeceğimi. Üzerinde kimono var. Gayet Japon değil yani ama kimono giymiş. Çünkü diyor ki kime ne, ben kimono giymek istersem giyerim. Bu benim bahçem, benim evim, benim topraklarım. Kimse bana karışamaz. Anladın mı? Bugünkü falın asıl amacı, bugünkü Merkür, Jüpiter kavuşumlarının asıl amacı seni bu hale getirmek. Kimsenin sana karışmadığını artık iyice bilmen gerekiyor. Ve karışamayacağını artık iyice hem kendine, hem kendine hem de bütün dünyaya ispatlaman gerekiyor. Okey, atalarının, ailenin belirli bir döngüsü, karması olabilir ama sen onlar değilsin. Senin kendi yolun var ve kendi kaderin var. Senin en önemli görevin, hizmet etmen gereken ilk insan kendinsin. O yüzden ilk önce kendine karşı olan hizmetini iyice değerlendir. Özellikle de kendine gerçekten iyi bakıyor musun? Kendine gerçekten tedarik ediyor musun? İhtiyacın olan her şey elinin altında mı? Yoksa sonra alırım, taksitle alırım, seneye hallederim, fırt pırt mı diyorsun? Çok güzel bir okumaydı. Kesinlikle mükemmel bir genel okumaydı. Jüpiter ve Merkür mesajları gayet açıktı. Çok güzel hatırlatmalardı. Ben şimdi öğrencilerin hesabına gidiyorum. Onlara rehberlik ve kendi kişisel rehberliklerini verebilmek adına. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda yine görüşürüz.